Arkadaşlarım var. Hem de bugün internetsiz oyun oynayacağım. Çünkü şu anda dışarıdayım. dört abone.
Eder hesabı.
Teşekkür ediyorum arkadaş.
Yaz tahtaya bir daha.
Teşekkür ediyorum arkadaşlar çünkü dört abone olduk.
Beni vermeden eder hesabı.
Uzun eder hesabı. Ceza.
Bu ne be?
Başlıyoruz.
Sen de.
Ya Z kuşağının şarkılarını hiç sevmiyorum.
Bir deneyeceğim. Ben de deneyeceğim.
Ben bunu biliyor muyum?
Ha, bu benim babamın eski şeyi.
Otur. Alperen onu tablet kılıfa tak. Ya bu çok sıkıcı. Ya onu aç onu şey. Az önce atmıştım ya neyse şeyi Barış Manço.
Dur burada da var aynısı.
Buz.
Yaz dostum.
Çok mu gördünüz? Ha evet be.
Hayır, anahtarı al. Anahtarı al abi ya.
Sen de bu şarkıyı seviyor musun? Yaz dostum. Aha arı geldi.
Hani.
Şurada.
Amanım o.
Yaz dostum. Yürü git.
Ay
Yapma, arı taklidi yap. A, ölü taklidi yap gider. Bak gitti. Gel. Kızım otur şuraya.
Anne, o neydi be?
Ödümü kopardın lan.
Basma tablete.
Ya dostum.
Dostum.
Bak.
E kızım neden kapatıyorsun?
Şuradan açayım, kapanmıyor zaten. Sevdiğim.
İnternetsiz oyun.
Sevdi, sevmediğim yazmışsın. Sevmediğim yazmışsın. Şöyle yaz dostum. Başka şarkı açayım ya.
Annem bakıyor mu lan? Annem bakıyor mu? Ha, yok bakmıyor. Arkadaşlar dışarıdayız. Annemi ikna ettim hatıra kalır diye.
Aa bu da güzel.
Çünkü annemden gizli YouTube kanalımız var.
Ben da ben bilmiyorum. Pembe, şuraya, şuraya pembe mezarlık yazamaz mısın?
Ya yazı yazınca olmuyor bak.
Sanatçılar yazsın. Pembe mezarlık yaz.
Enerji.
Ya pembe mezarlık. Pembe mezarlığı duyunca çok seveceksin. Yazayım mı?
Biliyorum ben onu.
Çok güzel. Pembe mezarlık gerçekten.
He.
Gelmesen de beklerim yolları.
Ben yazayım mı?
Bak. Pen yazıyorum bile olmuyor. Pen. Ama pembe oluyor.
Pem, M, M. Kızım M gelecek, pen değil.
Pem. Pem. Pem.
Ay kızım yanlış yazdım.
Pem.
Pem.
Pembe.
B.
Bak mezarlık bir yaz, pembe mezarlık. Pembe değil sanki yok çünkü.
M. M. Bak.
Çıkmadı. Çıkmadı, boş ver. Başka şarkı.
Artık yazım bakma.
Yazdım. Sil sil. Hı. Sen gitsen de üstüne gül koklama. Çok sonra da yakında kendimi koklama. Ben de. Müzik kutusunu.
O neydi be?
Dur, müzik kutusunu açınca Neşet'e geçiyor.
Bu kadarmış demek. O neydi? Hmm. Aa.
Ya bu kötü ya, bu ne?
Hayır, gurbet. Ben biliyorum bu şarkıyı. Çok güzel.
Ben niye bilmiyorum. Melodisi tanıdık geldi ama.
Hani sen kırmızı, sen al ben kırmızı. Var ya.
Bekle bir, bir sözleri gelsin hatırlarım ben.
Kime desem derdimi ben
Bulutlar. Evet bu da. Ben bunu da bilmiyorum ben.
Bizi dost bildiklerimiz vurdular.
Sonra sen
S M S drama köprüsüne geçecek. S M S bu, S M S.
Arkadaşlar beş dakika oldu.
Ya geç bunları.
Sen
İnternet yok şu an. Evde paylaşırım arkadaşlar. Ödev bitti.
Bir güzel yaratmış yar yar seni.
Bugün pazar. Yarın okul var ama yarın gündüz video gelebilir.
Ya girmiyor. Yaratmış. Ben bu şarkıyı biliyorum.
Hadi burayı bozalım artık.
Bozmayalım. Fehmi abi akşam bozacak. Zaten. Tadını çıkaracağız. Bana ne? Desin istediği kadar. Bozmayacağım. Akşam zaten bozulacak değil mi? Tablete basacaksın kızım.
Hey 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 hey. Dur şimdi ben buradan çıkayım.
Gel. Yanıma otur. Rüveyda tablete basacak.
Yılan oyunu oynayacağım. Çok.
Arkadaşlar.
Gel yanıma otur, birlikte oynayalım.
Yılan oyununa.
Bu ne? Aha.
Arkana yaslan de bak.
Anam ters tutuyorum.
E, e, müzik var.
Müzikle oynayacağız işte.
Ya kızım şeyi aç. Ne güzel yaratmış yerden aç.
Hayır. Aha. Şarkıydı. Ne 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 ne. Ananı. Çıktım. Ananı.
Asırlar Hanım gibi oluyor.
Ananı.
Ne? Yedi mi seni?
Ananı.
Başka şarkı aç kızım, bu ne?
Ne bakacağım?
Arkadaşlar bu bölüm de bitti.
Hanim, hanim kim? Hanim kim? Gmail, Gmail, Gmail. Aha. Dedim şöyle. Ananı. Bak böyle yapacağım. Bunları yiyeceğim. Bu bak bana güç kazandırıyor.
Ben de tabletimi getirsem diyeceğim, ben getirmeyeceğim. Bir daha kırılması istemez ki bozuldu.
Ananı. Ananı.
Senin işin gücünü.
Ananı. Aa, birazcık kaldı.
Bu da bitiyor.
Asırlar öldü.
Artık bitiyor arkadaşlar.
Oho! Biri oyun oynuyor, biri video çekiyor. Anlamadım ki.
Ananı. Evet.
Kızım bu nasıl bir şarkı? Başka şarkı aç.
Gönül Dağı şarkısı bu.
Başka aç.
Evet.
Bak Gönül Dağı şarkısı biliyorum ama başka aç. En azından iyi. Ya ben de azıcık bir şeyler oynayayım be.
Hmm, dur ben seçeceğim.
Oyun oyunu şey var, boyama oyunu var. Ya ben de oynayayım hadi.
Aha var.
Bu ne be?
Bilmiyorum.
Ya.
Hı. Aç.
Böyle buraya giriyor işte. Çocuğum oyun daha iyi oldu.
Sırasında şöyle açıp şuraya gidelim.
Bu nasıl bir oyun be?
Maalesef burası açık değil. Açıkmış, tamam. Bak burada kedi de var bir tane. Nerede o? Heh, bak burada. İçinde hiçbir şey yok.
Bana mı yapıyor?
Bak bir tane çok güzel bir tane bizi var. Iy, bunu yanlışlıkla. Bak bu çok güzel.
O güzelmiş kız.
Erkek. Bak şurası. Ben şununla şunu karı koca yaptım.
Aa. Ne? Bu ne be? O uzaylı.
Bak.
Bak çok çok havalı. Hmm.
La la la.
Burada da şu kız güzel.
Ay dur. Bunu yapacağım.
Venüs'e yapsana.
Bunun ten rengi böyle. Saça gelelim. Kız diyelim. Bu ne be?
Aa bu çok tatlı.
Dur dur. Bir tane saç modeli arıyorum. Öyle güzel bir tane saç modeli var ki sen bilmiyorsun.
Erkek bunlar.
Erkek ve kız da var. Bak.
Ee, güzel bunlar.
Kız saçı gibi değil mi bazıları? Dur erkeği burada. Çılgına gelelim. Neden ya? Şöyle bonus saçlı bir şey var. Bu nasıl?
Bu kötü ya. Ben az önce bir saç modeli görmüştüm. O daha güzel. Bak ben göstereyim mi saç modelini?
Arkadaşlar video bu kadardı.
Gör. Bak.
Görüşürüz.